Skor bulan. Hatırlıyorsunuz. Böyle bir tane olacak. Bunun etrafından dönüp ben de ortada olacağım. Burada bir kale olacak. Bildiğiniz bir şey. Top bende. Bu da ben olayım. İlk gelen hücumcu, ikinci gelen savunmacı olsun. Birebir mi? Birebir yapacağız. Ondan sonra Umut abinizi isterse çift kale yaparız değil mi Umut?
Yaparız hocam, yaparız.
Yaparız. Ondan sonra var mı kamera takma olayı bugün?
Evet evet.
O zaman sen seç.
Ben mi seçeceğim?
Sen seç.
Umut abi. Tek sağlık olarak kaptan olarak.
<laughs> Aa bak iyi fikir verdi. Numara salladı.
Numara salla. Numara mı sallayayım?
Numara salladı.
Birden 11 sağ olsun. Abi.
10 numara kim? 10 numara taksın ya, ben 10 numara. <laughs> Onu tak.
Hocam bir tane para teklif ediyor.
<laughs> Hoş geldin Hasan, heyecanlı mısın?
Hayır öyle oğlum. Hoş bulduk.
<laughs> Nasıl yalandan soruyorum ama.
Heyecanlıyım abi tabii.
<laughs> Şimdi bugün kamerayı sen takacaksın.
Evet.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Sana bir giriş çektireceğim. Hepinize merhaba, ben Hasan. Bugün U15 antrenmanı izleyeceksiniz. Benim göz. Salla işte. Ben <laughs> de bilmiyorum, sen salla.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün benim gözümden 15 antrenmanı izleyeceksiniz. İyi seyirler.
Bravo. <laughs> Tamam oldu.
Abi biraz tecrübeliyiz.
Tecrübelisin. Gel şimdi kafana takacağım ya, nereye gidiyorsun? <laughs>
Aa, en baştan mı başlayacağım bir de kafamda?
Evet.
Rize. Abim kafa vurmayacağız artık. Çalışıyor.
Şimdi hocam Hasan hakkında bir iki dakika röportaj alalım.
Evet, Hasan 2008'de bizim U16'da da oynadı.
Evet.
Şimdi kendi yaş grubunda oynuyor. Takımın da kaptanlığını yapıyor. Yani güvendiğimiz bir oyuncu aslında. Skor bulan, her an her yerden şut çekebilen, bileklerine hakim, sevdiğimiz, kaptanlık pozu bandlarını taktığımız diğer oyuncular gibi güvendiğimiz bir tane oyuncumuz. Hani bugün neler yapacağını hiç, gerçekten hiç düşünmüyorum.
Ne?
Gerçekten hiç düşünmüyorum.
Vallahi.
Gerçekten hiç düşünmüyorum.
Hasan duy bunları Hasan.
Doğaçla yani heyecanını yenik şey yapmazsa, düşmezse gerçekten hani çok çok değişik hani bir çocuk kendi yaş grubuna göre.
<laughs> Evet.
Herkese kaptanlık pası bandı takılmaz değil mi? Güvendiğimiz, sevdiğimiz, saygılı, en önemlisi bizim için. Gelecekte de inşallah A takıma kadar çıkartacağımız, orada da inşallah kaptanlık pası bandını takmayı düşündüğümüz, istediğimiz oyunculardan bir tanesi. Devam yapacağız.
Bir sorum olacaktı hocam.
Evet.
Ligdeki puan durumunuz nedir?
Ligde şu an bu video galiba birkaç gün sonra yayınlanacak değil mi?
Evet, bu cuma.
Yani 24 puanımız var. 25 puanla liderin 1 puan gerisindeyiz. Şu an onların puan kaybetmesini bekliyoruz açıkçası yani. Zor rakip, kolay rakip yok artık. Her maç final.
<laughs> Vay.
Bir puan kaybederlerse biz de bu hafta kazanırsak son haftaya lider olarak giriyoruz.
İnşallah hocam.
Yani inşallah.
Lan basın
Basri'yi çek, bol bol çek Basri'yi. Bunlar Umut abi hep bunları koy, makaralar olacak Umut abi.
Bak antrenmana geç kalanları ne yapıyoruz?
Antrenmana neden geç kaldın? Röportaj hemen.
Okul okul.
Okul hocam.
Nereden geliyor?
Ama çocuğun bir tık haklı.
Haberim var.
Hocam full koşu. Allah çarpsın hiç durmadım.
Nereden geliyor?
Nereden geliyorsun?
Sultan Gazi.
Oo.
Yeni kapıdayız.
Kaç dakika sürdü bana?
Tramvaya koşu 10 dakika. Tramvay 45 dakika.
<laughs>
Metroya koşu 5 dakika. Metrodan buraya geliş 15 dakika. Metrodan full buraya koşu.
Tamam, soralım, hafta sonu ilk 11 oynar mı oynamaz mı? Antrenmana geç kaldı.
Oo.
Yorumlara bakalım, tamam mı?
<laughs>
Yorumlara bakalım. Eğer oynamaz derse oynatmayız. Eren ne diyorsun? Yorumlarda oynatma derse oynatmayacağız.
Ne dedi, ne dedi? Hocam ne dedi, duydun mu? Şampiyonluk yorumlara bakmaz dedi hocam. <laughs>
Bugün tecavüz var.
Haydi yap yuvarlak. Al yukarıda haydi. Git sağa. Sol. Önde. Arkada.
Kısa kısa paslaşıyoruz havadan.
Bir şey olmaz. Bozmadan yapalım şunu haydi. <laughs> Tutamıyorum. Haydi çok iyi. Düşürme düşürme düşürme. Sen de Mert. Mert yapma be. Bozma.
Bravo. Bravo. Bravo be.
Aa, olmadı, çıkmadı.
Hemen hemen bir üst direk, üst direk sapla şuraya.
Aa, daha demin de yakın geçti.
Bununla dene, bununla dene. Bravo.
Temiz. Temiz.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Ulan be Burak.
Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven. There's no way that
Şimdi yap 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 şunu yap. <laughs>
you make it. And maybe you could fake it, But you're never gonna make it.
Oyna. Bitir. Ah be.
Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that.
Yedim seni.
Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
Bas bas bas. Ay. Ah be. Bravo bravo, bas bas bas. Gel gel. Aa, bas. Olmadı lan. Tamam, yeter artık, kapat. Vur aşırtmayı. Ay, aa tuttu mu gol? Gol. Hadi hadi hadi. Ay! <laughs> Ay! Ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun? Ne oldu? Ha?
Gidiyorum başka takıma. <laughs> Toksoy Allah be.
Hadi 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 hadi. Bir daha bir daha bir daha bir daha, bitmedi, bas bas. Ah be. Ay ay ay. Bravo be oğlum.
Hocam yürüyor, böyle futbol mu olur?
Hocam üst direk.
Üst direk gelmezse lahmacun ısmarlasın bana. Dur kabul etsin.
Tamam hocam.
Vurursan ben ısmarlıyorum.
Tamam hocam.
Bir de yanında bana artı olarak.
Hayır hayır hayır, sana yok. Eymen elleme.
Ümit hocam beraber şey yaparız. Hocam bir tane bende değil. Benim de.
O hocam değdi.
Karnımı böyle doyuruyorum. İşte antrenör fiyatları işte maaş da yetmiyor. İşte böyle topçulardan bir lahmacun, bir soda, bir gazoz.
Serdar gitsene Serdar. Emir. Umut abi ara. Gel ve geldi. Doruk ara. Geldi. Doruk geldi. Gel Mustafa gel. Sen de Mustafa. Geldi. Geldi. Doruk çizgi, Doruk çizgi, Doruk çizgi. Bizim. Rahat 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 rahat. İçerideyim. Ananı s**. Aa. Gel. Ben de mi hocam? Atamayacak.
Abi. Yap.
Hey.
Asisti ben yaptım ya.
Çok iyi gel. Doruk var. Geldi. Bir daha varım, bir daha varım, bir daha varım, bir daha varım, bir daha varım. Bir daha varım. Doruk, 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 Doruk. Pardon Ahmet. Ahmet hızlı. Gidiyordu az daha hocam. Ağlama be. Arda Arda.
Oğlum konuşsanıza geldi diye. Ay. Dur be. Sezgin topuk, Sezgin topuk. Kan. Pardon. Bravo Toksoy. Mustafa. Mustafa. Aa. Bir daha rahat rahat rahat. Çok iyi. Çok iyi be İlyas. Bravo be.
Kime armağan ediyorsun gol? Aydan be. Adam be.
Oy. Hoca. Geldi. Aa. Bravo Eren. Arka direğe güzel top. Gol be.
Ah be. Olmadı. Kadro dışı. Zaten antrenmana geç kaldım. <laughs> Bu videoya kaç bin like gelir?
10 bin.
100 bin like gelir hocam. Miraç. 50 bin mi?
İnşallah. Gel, bir dakika beyler, gerçekçi olalım. Gerçekçi olalım. 10.000, 10.000 iyi. 15 mi? 20 mi? 20 gelmez oğlum.
Hocam şimdi Topsay'ı bana
Bir şey söyleyeceğim. 20 bin gelirse bir tane takipçini de antrenmana davet edelim.
Tamam.
Senle de tanışmış olur hem de takımla da tanışmış.
Tamamdır. 20.000 gelirse. Okey mi?
Okey okey.
Kimin adı ne, adı ne?
İlyas.
Gel gel gel. İyi ki doğdun de. İlyas! İyi ki doğdun İlyas! İyi ki doğdun, iyi ki Işığı aç, ışığı.
Evet. Şampiyon olmayı dile. Ne dileyeceksin? Bekle. Dur bir dakika.
Oğlum içinden dile Allah için.
Bunları da boş ver. Bizim seneye O 10 numaranın sahibi hocam.
Evet.
Asıl sahibi burada.
Kut.
Pastayı düşüreceksiniz ya, ben yiyeceğim.
Hocam pastayı vuralım, pastayı vuralım.
Evet İlyas, mutlu yıllar.
Eyvallah hocam. İyi ki doğdun.
Hep her zaman. Her zaman inşallah birbirinizin ağzına verirsiniz.
Ümit hocam ağzıma verin. Ağzıma verir misiniz?
Oğlum 30 kişinin neresine vereceğim?
Sıra sıra hadi. Ümit Hoca el salla, el salla, el salla. Umut abi el salla, el salla. 1, 2, 3. Abi. Abi.